Evet, yemiş yani incir. Bunu dalında köklendirme yapmıştım. Önceki şeylerde de normal dalı kesip de köklendirme de yapabilirsiniz. Bu benim kendi tarlamda bulunan güzel beyaz incir. Kendi tarlama alışık olduğu için yani daha iyi verim vereceğini düşündüm. O yüzden bunu aldım. Çok dallı. Şuradan bir şu dalı zaten kürekten açtım göstermek için. Bir de şurada dalı hemen eğdirdim yazın. Belli olsun diye üstüne şişe yatırmıştım. Yani çünkü çapalar zederiz bu neymiş diye unuturuz. Şu anda yapraklarını döktü. Yani açık kök olarak alabilirim. Şurada da zaten saçak kökler oluşmaya başlamış şu şekilde. Bunu artık kesip yapabilirim. Herhangi bir hormon vesaire kullanmadım. Tek yaptığım böyle yatırıp toprağa gömmek. Herhangi bir şey yok. Buna işte havai köklendirme, dalında köklendirme vesaire diyorlar. Bu gerçi havai değil, toprağa yatırdım da. Yani yemişi şuradan yüzlük kadar bir göz açıp da yapabilirsiniz. Ya da yemiş çok kolay kökleniyor esasen. Sadece nemli tutmak bile yetiyor. Şuradan böyle genç bir dalı alıp yapabilirsiniz. Bunlar geçen sene başka tarlalardan dalını aldım. Kuma gömdüm. Kumdan da köklendi. Şurada da var. 2-3 tane bakın şöyle. Bu sıraya yemiş sırası diye ektim. Yemişi ekmemin sebeplerinden bir tanesi bu zeytin kendi yetiştirdiğim fidanları dolduruyorum. Bu zeytin fidanları gene zeytin sineğini vesaire kendine çekiyor. Aynı zamanda tabii ki yemek için de güzel, yani değerlendirebilecek şey. Böcekleri de kendine çektiği için doğal bir zeytin savunucusu diyebiliriz. Benim tarlada bir tane vardı. Bir de şu ileride var. O pek güzel değil. Şu ağacın altındaki de ağaçtan dolayı yapamıyor. Şimdi bu sırayı yeniden incir ağacı ekiyorum. Şu iki kök, bu da büyük ihtimal tutmuştur. Zaten kurumadığından belli. Onları çıkaracağım. Yapraklarını döktükten sonra istediğiniz yere ekebilirsiniz. Eğer ki böyle imkanınız yoksa yatırıp yapmak, yani kendi tarlanızda değilse tabii zor. Hemen şu sürgünlerinden, genç sürgünlerinden alıp şu anlarda, yani şu sıralarda kuma gömerek sadece nemli tutmanız bile yeter. Herhangi bir hormon vesaireye bunlarda çok gerek yok.